Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Sizlerle birlikte yeniden Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi evimdeyim. Uzun zamandır Modlu Survival gelmiyordu. Ben dedim bir oynayayım Modlu Survival. Bu bölümde yeni yeni şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Mesela bu tarlaya değişik değişik şeyler yapacağız. Yani büyüteceğiz bu tarlayı. Bu arada samanlarımız yetişmiş, büyümüş. Hızlı bir şekilde toplayıp tohumlarını ekeriz. Şimdi bunların şöyle suyun yanına. Arkadaşlar işte dedim. Ay, bu arada ekmek yapabiliriz işte arkadaşlar. Bu Modlu Survival yani fikri benim için yani arkadaşlar bayağı bir güzel yani. Ne desem ben de bilmiyorum. Çarpı bir ekmek yaptık. Harika. Ay, bu ekmeği ben yiyemiyorum. Bir şey yapalım. Acıkmamışım daha. Neyse sen daha koyak o zaman, ne yapacağım? Şurada bir tavuğumuz var. Elmalarımız. Şeker kamışı ekeriz galiba. Bir dakika, bundan şeker yapabiliyor muyuz? Bir tane. Hadi bir tane daha, iki tane sugar. Şeker oldu. Pasta yapmak için şeker tamam. Bir tanecik buğday tamam. Süt, milk. İnek sütü lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çok bağıramıyorum. Biftek pişmiş. XP verdi. <clears throat> İşte arkadaşlar XP veriyor falan filan işte arkadaşlar, neyse. Biz böyle mi gidelim. Gece olmuş, yatalım şimdi biz. Yaratıklar da gelmiyor zaten bu odaya. Madene gidelim belki yarın sabah arkadaşlar. Neyse uyuyacak bakayım. O biftekler de yanımda kalsın, ne olur ne olmaz. XP'den kazanıyorum. Buraya arkadaşlar tarla yapacağım. Toprak var ama su bulabilirsem. Burayı tarla yapacaktım. Böyle bir şey yaptım. Tarla yapacağım. Yani burayı tarla yaptım. Bura benim çiftliğimdi biliyorsunuz. Bu tavukları da beslemiyorum ama besleriz şimdi. Dur.
Bu tarla yani işi. Bu tarla değil de bu. İki böyle burayı iki bölümü, hem şurayı bir de burayı sulak yaparız. Buralara da ekeriz. Nasıl olur? Bence güzel diye öyle tahmin ediyorum. La saman yer misiniz? Yemiyorlar. Ben inek bulmaya gidiyorum. Koyun keçi bulmaya gidiyorum. Oo bak şeker kamışları dizmiştim, büyümüş. Koyun var mı koyun? Koyun. Tavuk var gene ya. Neyse o tavuğu alak. Yem. Çıkmıyor mu yem? Yem çıkmıyor mu yem? Buralardan yem çıkıyordu. Her zaman ya şimdi niye gelmiyor? Ama yem. Tohum. Ağaçtan tohum düşüyor ya. Düştü mü hiç? Düşmemiş. Hadi. Düşsene be. Ha bir şey düştü galiba. Fidan düştü. Yer misiniz? Fidan. Yemiyorlar ya. Yemiyorlar. Ben ne yapabilirim? Ben de bahçeme ekerim. Ben ekemiyorum. Aman ben de giderim. Gelirim. Aha, de burada ekerim küçücük. Büyür. Mecbur tohumlar alacağım. Şu tohumu alacağım, sonra ekeceğim geri zaten. Tavuklar çekmek için ekeceğim sonra geri. Zaten onlar beslenir. Lan. Ben de tohum geldi sandım abi. Tavukçuk, tavukçuk, tavukçuk. Bak. Gel bili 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 bili. Senin arkadaşın vardı, o nerede? He, ikisi de mi geliyor? Yo. Gel. Çiftliğe götüreceğim sizi ahıra.
Çekilin arkadaşlar, nasıl geldi? La o ikisi nerede? La lavuk. Lan. O ikisi nerede? Şşş, arkadaşın. Nerede senin? Gel. Gelin buraya. Bakın siz tavuksunuz. Siz orada durun. <laughs> Arkadaşlar kandırdım onları. Neden kandırdım? Çiftliğime gelsinler diye arkadaşlar yani. Yoksa kötü bir niyetim yok. Burada benim plaj oldu yani. Şeker kamışlarını ekelim. Şimdi birazcık baltam var mıydı benim? Bir dakika envanterimde. Yok. Balta. Bende balta olacaktı balta. Taş balta mı? Tahta balta mı ne olacaktı bende? Balta. Tahta balta. Aha taş balta vardı. Tamam taş. Şimdi arkadaşlar alalım. Evime ne yapsam? İkinci kat mı yapsam? Yoksa arkadaşlar evimi bir geliştireyim mi? İkinci kat mı yapsam, geliştirsem mi? Neyse aman. Yaparım bir şeyler. Ama benim bu yaş ağaçlarım var bir de. Ya tarlanın üstünden kesmeyeceğim. Gideceğim başka ağaç keseceğim. O ağaçlar benim. Minik, minnacık bir ağacım. Bunlar keseceğim. Bunlar var ya. Hızlı kesiyormuş o. Abi roket gibi kesiyor. Tamam. Bu bizim için iyi. XP de vermiyor ama. Kaç tane çıktı bundan? Odun. Ha 6 tane çıktı. Bakın. Ben bir ağaç düşmanı değilim. Sadece bu ağaçları kesmem lazım. Ne diyeceksiniz? Niye kesmeniz lazım? Niye kesmem lazım? Kesmem lazım. Çünkü evimi geliştireceğim. Onun için arkadaşlar. Şimdi bu bölümde evimi geliştireceğim. Lan. Mantar düşmüyor mu? Aa, düştü galiba bir tane. Nerede? İki tane düşmüş, tamam.
Evimin etrafı. Aha bak şurada bir tane var bataklıkta. Heh, bir de burada var. Dur. Şunu da keselim. Ha, fidan düştü. Neyse ekeriz. Hop. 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 Şuradan 14 tane oldu. 14 tane. Yetmez 14 tane. Abi 64 tane yapalım şunu. Balta kırılana kadar yaparım ha. 22 tane oldu. Şu ağacı da keseyim. Sonra gideceğim, geliştireceğim zaten. Ne yapsam arkadaşlar ben de bilmiyorum. İkinci kat yapabiliriz ama o da odununa göre arkadaşlar. Yani merdiven falan lazım. Olmazsa bir sonraki bölümde yaparız. 30 tane kütüğümüz oldu. Anam inek, saman saman yer misiniz? Saman gelin çabuk, gelin gelin gelin. Gelin. Ya düşmeyin suya hayvan. Ya düşmeyin suya ya. Arkadaşlar bunlar da deli. <laughs> Deli deli deliler. Gelsenize lan. Alo. Alo. Şş. Sen de gel. İneksiniz siz. Samana ihtiyacınız var. Senin arkadaşın gelmese de olur. Kaçırdı o tür ziyafeti. Şş. Lan. Lan nereye? Gelin şuraya. Allah Allah. Sen de gel. Şş, nereye? Şş. Lan nereye? Gelin şuraya. İnek kardeş. Ya gelmiyorsan gelme ya. İnek kardeş. Seni ben burada beklerim ha. Şurada. Ha, bir tane çıktı bile.
Şimdi şunlara bir odun yapalım. Arkadaşlar ben bunları ayırdım ha. Bura yemek için, bura alet edevat için. Şimdi odundan kaç tane çıkar? Bir 64'lük bir de 56'lık. Yes, yes, yes. Şimdi arkadaşlar ben ne yapsam? Bununla evime ikinci kat yapayım bence ya. Aynen de nereden çıkacağım? Şöyle güzel bir merdiven. Yok ya da ya. Dur balta. Ya ne yapsam, nereden çıkacağım ben? Hem merdiven yapabilirim yarısıyla. Şimdi kaç tane yeter? Bir 3 tane yeter galiba. Sopa yap. Sopa. Merdiven, merdiven. Merdiven lazım. Merdiven, merdiven. 8 tane sopa olmuş. Bir tane mi merdiven? Kaçlı verdi? Üçlü verdi. Yeter mi üçlü? Artar bile arkadaşlar yani. 2. Şimdi şurayı da <clears throat> kırın şurayı da. Kır. Aha 3. Tamam. Şimdi yapacağım arkadaşlar. Ya burada cam var bunda. Burada da cam var arkadaşlar. Ne yapacağım? He aşağıyı izlerim. Evet, aşağıyı izlerim. Önce şu 56'lığı bir harcayalım. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Dur elime baltayı alayım da arkadaşlar. Yani bir şeyi kıracağız falan yardımcı olur. Kıracağımız zaman da. Arkadaşlar bir sonraki bölümde de balkon yapmayı düşünüyorum. Eğer arkadaşlar bunu bu bölüme bitiremezsek bir sonraki bölümde bu ikinci katı inşaat olarak tamamlarız. Ha, bu ikinci bölüme kalacak zaten arkadaşlar. İkinci bölüme kalacak gibi.
Diyeyim. Aşağı düşmeyelim aman. Canımız gitmesin şimdi durduk yere. Bir de onunla uğraşamam. <coughs> Şöyle. Arkadaşlar. Ha, bu bitti bak. Şimdi buraya çıkacağım bir. Şununla. Neyse. Şu 61'liği de harcayalım. Arkadaşlar bir tur daha döneceğim, sonra tavanını yapacağım. Eşyalardan filan da arkadaşlar diğer bölümde şey yaparız. Diğer bölümde koyarız. Tamam, şimdi tavan. Tavan döşeyeceğim. Şunu kır önce bir ya. Meşale filan gerekirse arkadaşlar bir sonraki bölüme olacak, kalacak, aksayacak. Meşalesi. Yani. Ama alttan ışık vurur diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da ufaktan sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar sizlere zevk aldırmaya çalıştım arkadaşlar. Zaten evimde dur ne oldu? Zaten evimde yani küçücük bir şey oldu. Şurası kaldı. Bu da artık diğer bölümü olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Hatta evimde malzeme olacak ya benim. Neyse, diğer bölüme kalsın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.